Bu Likya yolunu çizen Kate ablanın, Kate clow'un kankisi bize yumurta yaptı.
He.
Masa hazırladı. Bamya verdi sağ olsun. Ama Kate Clow Antalya'daymış. Yarın gelirse tan- tanışacağız.
Konferansı varmış. Yarın akşama kalırsa ama tanışamayabiliriz. Bakalım. Gün içerisinde. Oy.
İşin sonunda kanalda sadece yemek videosu paylaşmaya başlayacağız.
<laughs> Olur. Bak şimdi gideceğim bunlara bak.
Bu kadar ısındı babam.
Ay.
Sıkıntı yok ablam.
Sizin yemeğiniz bitti.
Abla sağ olasın. Yok yok bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz onu kendimiz öyle yersek yine katık olur.
Şey yemek ısıdı vuran yemekten var daha.
Yok yeter.
Yok yok.
Yok abla sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Koydum ben yani şunu.
O ne abla?
Kedi.
Hmm.
Kedi çok orada. Benim kediyi boğuyorlar onlar da çok
<laughs>
Aşk böyle bölünür.
kızıyorsun aç kediler.
Ha.
Ya şuna bir baksana.
Diğer kediler, diğer sokak kediler.
Veriyorsun onlara da veriyorsun ama benimkini kıskanıyorlar.
Gözünü seveyim.
<laughs> Öyle olur.
Oy. Bu çöreği de sen mi yapıyorsun Fatma teyze?
Hı hı. Ben hazır ekmek vermem gelen misafirime.
Vallahi.
Hasta olur pişiremezsem anca öyle alırım hazır ekmeği ben.
Mısır unundan yapmışsın ama pek güzel olmuş.
Ben yufkamı böyle bazlamamı kendim yaparım.
Hmm.
Pişi yaparım sabah kalktığımda fazla aşırı yorgun olmazsam kahvaltıya.
Evet.
Allah eline koluna sağlık Fatma teyze.
Afiyet olsun.
Benim nenem de bir çörek yapar, aynı onun gibi olmuş. Senin turşuyu da bitirdik ama güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Anlamadım.
Turşuyu diyorum.
Turşunu bitirdik bitirdik diyeceğim.
<laughs> Bitirdik turşunu.
Bitirin bitirin.
<laughs>
Adana'nın önünde turşu görsen biter o turşu.
<laughs> Adanalıların acı yediğini bilirim ben. <laughs> Beş on gün önce de öyle sıcakta yatıyordum içeride. Bir ses oldu. Çıktım kimse yok. Girdim gene yattım. Bayağı üç saat sonra gene bir ses oldu. Çıktım Fatma teyze dedi sen neredeydin biz seni bulamadık. E ses oldu ben çıktım siz yoksunuz dedim ben. Onlar dışarıdan çağırmışlar.
Hmm.
İçeri girmemişler. Ne bileyim benim evin içinden dışarı gözükmüyor ki.
<laughs>
Onlar da Kayseriliymiş. Doktormuş.
Hmm.
Devlet hastanesinde doktormuş Kayseri'de.
Ben de Adana Şehir Hastanesi'ndeyim. Hemşireyim ben de.
<laughs> Şu merdivenden çıkıyorum. Fatma anne sende bel fıtığım var dedi. Fark etmiş. Var dedim ben. on senedir ameliyat değiller. Bayağı zorladı dedim.
Hı hı.
Hiç e, sıkıntı yok dedi. Gel dedi. Her şeyini ben üstleneceğim orada dedi.
<laughs> Kayseriler öyledir.
<laughs> O da bir çok durmamış. Durmadı onlar da. Sadece bir soğukluk içtiler. Birinden selam getirmişler bana. Onun için aramışlar. Yoksa gelmeyeceklermiş.
Hmm.
İyi, selamını ilettilerse sıkıntı yok. Oy. Domatesler bahçeden mi Fatma teyze?
Yok yok, bahçemde yok.
Değil mi? He.
Benim burada başka bahçem yok. Ba- bahçemde zaten sinek olmaz. Ben de ilaç atasım gelmez.
He.
Hmm.
Ben bahçemde sadece patlıcanlarım, biberlerim pat vardır. Kabaklarım vardı. Kabaklar daha olmadı da. Yemeğim var, ısıtabilirim, yiyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın Fatma abla, teşekkür ederim.
Kayseri'ye gittim. Eskişehir'e gittim de Adana'nın içini gezmedim.
Biz gezdirdik seni Adana'ya.
<laughs>
Sana numara bırakak. Adana'ya geldin mi ara bizi.
Geldin miydi bizi bizi araman yeterli.
Tur giderse gidiyorsun ama ben tur gitmezse gidemem işte yalnız.
Hmm. Hmm.
Kim ile gidecek?
Kate ablam götürmüyor mu sen Adana'ya?
O da kendi zaten işinden hiç kalkıptı ki. Bu sene hiç zaten o bu sene altı ay hiç kalkmadan bilgisayarın başında iş yaptı.
Onun tırları bitmiyor ki de.
Her yere proje hazırladı.
Her yere proje. Yeni yollar da keşfediyormuş galiba. Buraya yeni bir yeri bir yere aynen.
Başka başka yerlere de çalışıyordu. Hı hı.
Şey Ölüdeniz'den direkt başka bir yere direkt bağlantı falan.
Şimdi Kaşgar Dağları'nda. Kaşgar Dağları'nda şimdi bir projenin biri orada şimdi onunla uğraşıyorlar.
Hı, aynen.
Kaşgar Dağları.
Ekibin biraz orada yani çalışıyor.
Hı hı. Maşallah.
Kendisi yol boyayı Antalya taraflarında bazen ekipler ekiplerle boyuyor.
Yol mu boyayı? Vallahi iyi gidiyor ya.
Çıralı taraflarında tabelalar dikiyor.
Hı hı.
Bayağı da çalışıyordu.
Maşallah vallahi. Sen de gidiyor musun yanında?
Ben de yazın gidemem. Onun bahçesi var, benim bahçe var.
He.
Ben iki günlük olan yerlere giderim yazın.
<laughs> Kısa, kısa süreli de. Gideceğim hemen geleceğim.
Hı hı.
Bağ bahçe kurumasın.
İki gün gittim de bile bayağı kurumuş geldiğimde. Sıcaklar çok.
Gene burası iyi ya. Bizim Adana'nın sıcağı.
Hı hı.
Böyle oturamam.
Sizin Adana'nın suyu bol ya, orada su yok.
Evet, çok şükür suyumuz var ya.
Su sıkıntımız var işte bizim de.
Bu arada dolmuş arama, market arama.
Hı hı.
Dağının başı bana gelecek olan bir hafta önce haber verecek.
Doğru.
Ben kendime göre bir şeyler alıyorum.
Hmm. Geride bayağı çok <coughs> su sarnıçları gördük. Kuyulardan. Çobanlar onlarla suluyor hep şeylerini. Keçilerini, meçilerini.
Yukarıda çobanları gördünüz mü?
Aynen gördük gördük gelirken.
Ruhi diye birisi vardır orada. Koyunun geçisi var karşı.
Şu aşağıda motorla bir tanesi ki şey yapıyordu.
Ha, o motor ha, o motorcu Kate'in evinin altına
Asfalt yolun orada.
Hmm.
komşusudur Kate.
Hmm.
He söyledi zaten, oradayken de söyledi. Tanı tanıyorum komşum dedi.
Demiş miydi? He. Öyle. Eline koluna sağlık Fatma teyze. Sildik süpürdük.
Fatma teyze eline koluna sağlık.
Çayınızı da getireyim ben sizin çayınızı.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz.
Mükemmel. Bunu bitirerek ayrı gitmesin.
Ha?
Yiyecek misin?
Bitirmedim.
Samet yer onu.
Ben bitirmedim.
Çayla onu ye.
<laughs> Çayla gene yenir bu.
<laughs> Merak etme.
Çörek niyetine.
Tamam.
O bir tane turşuyu niye bıraktın?
Çayı da ortaya koysam koyarsınız
Koy abla.
Oo.
kendinizden.
Eline sağlık abla.
Şunu da vereyim Fatma teyze. Hı. Oy. Kendime geldim. Ne oldu, sen bir yorgunluk çöktü yemeği yiyince.
Kendine de bardak aldın mı Fatma teyze?
<laughs> Almadım.
Getir, sana da getir.
Kendine de al. <clears throat> Öyle ayrı gayrı olmaz. Biz muhabbet etmeye çıktık yola.
Pek akşam düşmanı.
Gördüğümüz insanla muhabbet, muhabbet etmezsek olmaz.
Su bunda vardır.
Tamam.
Tamamdır.
Üzerine Fatma abla. Bir şey söyleyeyim mi? Çay da çay gibi duruyor ya.
Hmm. Tavşanla.
Her şey bir şey gibi duruyor burada ya. Her şey.
<laughs>
Şeker de esmiyor. Beyaz şeker. Abi ben bir tık şekerli içeceğim.
Ben de atacağım.
Enerjim bitti çünkü.
<laughs> Sevmedi diye.
Kan şekeriniz yükselsin at.
Sana da değil mi?
Ben atmayayım. Ben çayın tadını bir hissedeyim önce.
Üç tane.
Seker kek ya. <laughs> Seker kek ya.
Neyse kaynağı. <laughs>
Esat ayran. Yeah.
Ee. <laughs> Karanfil de var ha içinde.
Çayın mı?
Bayılıyorum he.
Ay.
Adem Metli sana gelsin. <laughs> O da bekliyor biliyor musun böyle?
Karanfilli çay.
He.
Karanfilli çay.
İlk kez duyuyorum. Belki de ilk kez içiyorumdur.
Abim de atar.
İçine iki tane atıyor sadece demlerken. Karanfili değil zaten çay. Çayın içine iki tane karanfil atıyor.
Sebep?
Bu tadı veriyor işte.
Normal çay.